Geldim. Geldim. Hoş geldiniz çocuklar. İçeri böyle girmeyin, çamur taşıyorsunuz. Çıkarın ayakkabılarınızı.
Ay tamam Firuze abla kızma.
Hmm, mis gibi yemek kokuları geliyor. Ne yemek yaptın Firuze abla?
Düğün çorbası yaptım, tavuk yaptım, bir de pilav yaptım.
Allah!
Misafirler gelmeden hiçbirine dokunulmayacak.
Onlar misafir mi canım?
Misafir olsalar da olmasalar da sen şu gırtlağını tut biraz. Günde sekiz öğün yemek yiyorsun.
Sana ne? İstersen on sekiz öğün yemek yerim. Sana ne?
Gelir gelmez başladınız yine. Bismillah.
Bana göre hava hoş abi. Ben senin iyiliğin için uyarıyorum. Böyle yiyip şişmeye devam edersen Tuğçe'yi yakışıklı bir çocuğa kaptıracaksın.
Ne ne ne?
E, ben sadece dikkat et dedim.
Neden böyle dedin? Söyleyeceksin. Ne demek Tuğçe'yi yakışıklı birine kaptıracaksın ya? Sen bir şey mi biliyorsun?
Ya abi bırak kolumu.
Bir şey biliyorsun, söyle.
Çocuklar kavga etmeyin. Ne olur bir yarım saat huzurlu durun şu evde ya. Sen büyüksün, kardeşini biraz idare etsene Cem.
Firuze abla.
Ne var?
Nasıl olmuşum? Sence Yavuz beni böyle beğenir mi?
Aç kapıyı Ceren, çabuk söyle. Ne biliyorsun?
Söylemek istemiyorum abi çünkü üzüleceksin.
Madem ortaya böyle bir şey attın, konuşacaksın.
Peki, madem bilmek istiyorsun söyleyeyim. Geç içeri. Otur. Bugün kızlar tuvaletinde Tuğçe'yi arkadaşı Melis'le konuşurken duydum.
Ee?
Melis ona Emre'nin ondan hoşlandığını söyledi.
Hangi Emre?
Bilmiyorum, sizin sınıftanmış. Galiba çok yakışıklıymış.
Vay adi.
Bence ona değil, Melis'e bir şeyler yap abi. Çünkü Tuğçe ben Cem'i seviyorum. Git Emre'ye söyle beni rahat bıraksın dedikçe Melis ona ne yapacaksın o şişko Cem'le? Emre ondan daha yakışıklı, daha popüler. Bütün kızlar Emre'nin peşinde. Sen salak mısın dedi.
Sen görürsün Melis.
Bak abi dur. Bunları sana söylediğimi sakın Tuğçe'ye söyleme. Çünkü ikisi de benim onları dinlediğimi görmedi. Ya abi ya dur. Pişman etme beni. Nasıl olmuşum Firuze abla?
Tepemin tasını attırma benim Çilek. Git çıkar şu ayakkabıları. Düşüp kafanı gözünü kıracaksın.
Bana ne çıkarmayacağım. Hey nasıl olmuşum?
Çilek, ne bu halin?
Yavuz için süslenmiş ama babası onu bu halde görünce ne diyecek bilmem.
Hiçbir şey demeyecek. Abim demediğine göre o hiçbir şey demeyecek. Abim seni görmedi ki. Yerinde olsam yüzümdeki boyaları siler, ayağımdaki pabuçları çıkarırdım. Yoksa abim sana dikkatle bakınca gerçekten kıyametler kopacak. Ne varmış ki kıyafetimde?
Ne yok ki?
Uf, meşgul ya.
Abi, kimi arıyorsun, Tuğçe'yi mi?
Hayır, Melis'in annesine.
Of abi ya, niye?
Madem Melis Hanım Tuğçe'yi bana karşı kışkırtıyor, ben de onun annesine kızının sırlarını açıklayacağım. Karnesindeki bütün kırıkları çamaşır suyuyla silip yerine bütün notlarını düzelttiğini söyleyeceğim.
Ama abi...
Sus, çalıyor. Alo, kimle görüşüyorum? Merhaba, ben kızınızın bir sınıf arkadaşıyım. Size onunla ilgili bazı gerçekleri açıklayacağım.
Rahatladın mı?
Evet. Bundan sonra Melis Hanım dünyanın kaç bucak olduğunu görsün bakalım.
Abi, bu yaptığın gerçekten hiç iyi olmayacak.
O niyeymiş o?
Melis'in ne kadar uyuz olduğunu sen de biliyorsun. Eğer bunu senin yaptığını anlarsa o da babamları arayıp senin üç kere okula ekip Tuğçe'yle gezdiğini söyleyebilir.
Hadi ya. Anlar mı?
Anlar.
Yok canım, nereden anlayacak? Hadi gel aşağı inelim. Şimdi babamlar gelir.
Tamam.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.